Kasap, show me what you got.
Ha, canım karım, gözlerinden öperim. Beni ararsan çatışmadayım. Ben hayret bir şey.
Vaksi bunu
Onu da vur. Hangi?
Ufacık bir işim var, rahat ol, yaptıracağız tırnakların. Oynarım sizde top gibi hatun.
Yaptım bak da yaptım bak.
Can hırsız biri. Halledeceğim, boş yapma. Bunları yapmam aldı 5 dakika. Flowlar oldu bak tiki taka. Ekibim kaldıramaz iş şaka. Yeah. İşleri koyup geçiyorlar. Bak anne, beni dinliyorlar. Yukarıdan torpilim var ama genelde insanlar yetenek diyorlar. Ben susarım, konuşur 9 milimetre. Sizinle takılamam, o harbiden yüksekte. Hepsini vurdum tak tak tak, valla tekte. Hepsine sıra gelecek, otur sıranı bekle. Ben susarım, konuşur 9 milimetre. Sizinle takılamam, o harbiden yüksekte. Hepsini vurdum tak tak tak, valla tekte. Hepsine sıra gelecek, otur sıranı bekle.
Oğlum, ne oldu silahına? Oğlum, anlamadan anlat. Ağlama. Ağlama. Ağlama.
İstesem yarış olurdu. Abicim tamam, sakin ol. Bak harbiden yanlış anladın.